Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size Tonguç Yayınlarından bir soru çözeceğim. Hadi gelin birinci soruyu çözelim. Bu Tonguç ne kadar yaratıcı ya. Bakın Tonguç Turizm diyor. Tonguç Turizm İstanbul seferini yapan otobüste otuz dört erkek, yirmi bir bayan yolcu bulunduğuna göre otobüste toplam kaç yolcu bulunmaktadır? Şimdi İstanbul seferini yapan otobüste otuz dört erkek, yirmi bir bayan. Burada bu soruda otuz dört ile yirmi biri toplayıp cevabı buluruz. Evet arkadaşlar, dört ile bir beş eder. üç ile iki de beş eder ve cevap elli beş yolcu bulunmaktadır. Görüşürüz.